Çalışan bir beynin, yani o düşüncelerin, duyguların aktığı anı görebilme fikri insanı gerçekten heyecanlandırıyor, değil mi? Uzun zaman bu sadece bilim kurguydu sanki.
Evet, kesinlikle.
Ama fonksiyonel manyetik rezonans görüntüleme, yani MRG ile bu bir ölçüde gerçeğe dönüştü diyebiliriz. Beynin işleyişini anlamada resmen bir devrim yarattı.
Aynen öyle.
Bugün de Peter Bandettini'nin MRG üzerine yazdığı o kapsamlı kitaptan yola çıkarak bu teknolojiyi sizin için biraz daha hani anlaşılır kılmaya çalışacağız.
Güzel bir kaynak seçimi.
Amacımız MRG'nin özünü kavramak aslında. Nasıl çalışıyor, bize tam olarak ne gösteriyor ve belki de daha önemlisi o renkli beyin haritalarını yorumlarken nelere dikkat etmemiz lazım.
Kesinlikle, çünkü MRG sadece gelişmiş bir makine değil, aynı zamanda bilimsel keşifler için yepyeni kapılar açan bir yöntem. Beyne bakış açımızı değiştirdi diyebiliriz.
Peki buraya nasıl geldik? Yani fMRI yokken ne yapıyorduk? Beynin sırlarını çözmek için eski yöntemler vardı, değil mi? Hasarlı beyinler falan inceleniyordu.
Tabii, tabii. Lezyon çalışmaları diyoruz onlara. İşte konuşma merkezini bulan Broca ya da dil anlamaya çalışan Wernicke.
Phineas Gage vakası var bir de, o korkunç olay.
Evet, o da var ama bunlar hep yani dolaylı kanıtlardı. Bir de hasarlı beyin üzerinden konuşuyorduk. Sağlıklı çalışan bir beyine anlık bakamıyorduk.
Sonra EEG geldi galiba, beyin dalgaları falan.
Evet, EEG zamanlamayı çok iyi veriyor ama aktivitenin tam olarak nerede olduğunu söylemekte zorlanıyordu. PET taraması gibi yöntemler de vardı, radyoaktif maddelerle.
Onlar biraz ürkütücü sanki. Hem müdahale var.
Hem müdahale var hem de sık sık yapılamıyor tabii. İşte fMRI'ın en büyük avantajları burada ortaya çıkıyor. Birincisi, non-invazif. Yani vücuda bir şey enjekte etmiyorsunuz, bir müdahale yok.
Bu çok önemli.
İkincisi, uzamsal çözünürlüğü çok daha iyi. Yani aktivitenin beyinde nerede olduğunu daha net gösteriyor. Hızı ve hassasiyeti de cabası.
Ve sanırım hızla yayıldı.
Aynen öyle. Belki de en çarpıcı yanı bu. Zaten hastanelerde MR cihazları vardı ya, işte 1996 gibi bu mevcut cihazlara fMRG yeteneği eklenince teknoloji bir anda patladı. Araştırmacılar için büyük bir nimetti bu.
Yani elimizdeki o bulanık eski eskizler birdenbire detaylı renkli haritalara dönüştü gibi bir şey mi bu? Peki tam olarak neyin haritasını çıkarıyoruz biz? O renkli lekeler ne demek?
İşte işin püf noktası. BOLD sinyali. Açılımı kan oksijen seviyesine bağlı sinyal. Mantığı da aslında oldukça basit. Şöyle diyeyim, beynin bir bölgesi aktifleşince oraya daha fazla kan pompalanıyor.
Enerji lazım çünkü.
Evet, ama ilginç bir şekilde pompalanan kan oradaki nöronların artan oksijen ihtiyacından bile fazla oluyor. Yani bir nevi fazla sulama durumu var.
İlginç.
Sonuçta ne oluyor? O bölgedeki damarlarda oksijen taşıyan hemoglobin miktarı artıyor, oksijenini bırakmış olan hemoglobin ise görece olarak azalıyor.
Şimdi kritik nokta şu. Oksijensiz hemoglobin, yani oksijenini dokuya bırakmış olan, manyetik alanı bozuyor.
Mıknatıs gibi mi davranıyor yani?
Tam olarak değil ama manyetik alanın homojenliğini bozuyor diyelim. Oksijenli hemoglobin ise bunu pek yapmıyor. Dolayısıyla aktif bölgede oksijensiz hemoglobin azalınca manyetik alandaki o bozulma da azalıyor, alan daha düzgün hale geliyor ve MR cihazından aldığımız sinyal hafifçe güçleniyor.
Çok küçük bir artış mı bu?
Evet, çok küçük bir artış. fMRI işte bu minicik sinyal değişimlerini yakalıyor. Genellikle de EPI dediğimiz ekoplaner görüntüleme adında çok hızlı bir teknikle beynin anlık fotoğraflarını çekiyoruz.
Kitaptaki benzetme güzeldi, şehir ışıkları gibi.
Aynen. Gece bir şehrin üzerinden uçarken hangi binaların ışıkları yanıyor, nereler daha hareketli, ona bakarak şehrin aktivitesini anlamaya çalışmak gibi. Ama şunu unutmamak gerek, bu dolaylı bir ölçüm.
Yani nöronların ateşlemesini görmüyoruz direkt olarak.
Kesinlikle nöron aktivitesine bağlı olarak değişen kan akışını ve oksijen seviyesini görüyoruz. Bu BOLD etkisinin keşfi de zaten öyle birdenbire olmadı. 1890'larda Roy ve Sherrington aktiviteyle kan akışı arasındaki ilişkiyi fark ediyor. Sonra 1930'larda Pauling, kanın oksijenlenme durumunun manyetik özelliklerini değiştirdiğini buluyor. Ve nihayet 1990'da Seiji Ogawa, MR'de bu etkiyi, yani BOLD kontrastını gösteriyor. Bir zincirleme reaksiyon gibi.
Anladım. Yani beyin çalışıyor, kan akışı değişiyor. Bu da manyetik alanda minik bir etki yaratıyor ve biz bunu ölçüyoruz. Daha parlak yerler, daha aktif bölgeler gibi. Ama kulağa geldiği kadar basit mi gerçekten? Yani daha parlak sinyal demek her zaman daha çok aktivite, daha yoğun düşünce anlamına mı geliyor? Bu sinyali yorumlarken ne gibi incelikler var?
İşte orası biraz daha karışık, haklısınız. BOLD sinyali müthiş bir araç ama bazı önemli kısıtlamaları, dikkat etmemiz gereken noktaları var. Birincisi gecikme meselesi. Latans diyoruz buna.
Gecikme mi?
Evet, nöronlar ateşlendiği anda sinyal değişmiyor maalesef. Kan akışının yanıt vermesi, o oksijen seviyesinin değişmesi ve bizim bunu ölçmemiz arasında genelde böyle bir 2-3 saniyelik bir gecikme oluyor. Hatta bu gecikme beyin bölgelerine göre biraz farklılık da gösterebiliyor, 4 saniyeye kadar çıkabiliyor.
Yani olayı biraz geriden takip ediyoruz.
Aynen öyle. Anlık değil, birkaç saniye sonrası. İkincisi, sinyalin şiddeti, yani magnitude. Bu, sinyalin ne kadar güçlü olduğu sadece nöronal aktiviteye bağlı değil, başka faktörler de etkileyebiliyor. Hatta Logothetis'in önemli bir çalışması var. BOLD sinyalinin aslında tek tek nöronların ateşlemesinden, yani spike'lardan ziyade o bölgeye gelen genel girdilerle LFP dediğimiz sinyalle daha ilişkili olduğunu gösteriyor.
Yani yorumu biraz daha karmaşıklaştırıyor bu durum.
Kesinlikle.
Üçüncüsü doğrusallık konusu. Özellikle çok kısa süreli, mesela 3 saniyenin altındaki uyaranlarda BOLD tepkisi beklenenden daha güçlü olabiliyor. Yani aktiviteyi biraz abartma eğilimi var gibi. Ve belki de en çok tartışılan konulardan biri, boşaltan damar etkisi, yani draining vein sorunu.
O ne demek?
Şöyle düşünün, aktivasyon sinyali sadece o aktif nöronların etrafındaki incecik kılcal damarlardan gelmiyor olabilir. Bazen o bölgedeki kanı toplayıp ana dolaşıma geri götüren daha büyük toplar damarlardan da güçlü sinyal alabiliyoruz.
Yani aktivitenin olduğu yerden biraz uzaktan.
Evet, akış aşağısı diyebiliriz. Özellikle daha düşük güçlü MR cihazlarında veya bazı görüntüleme sekanslarında, mesela GE-EPI, bu etki daha belirgin olabiliyor. Bu da tabii aktivasyonun tam yerini, yani uzamsal kesinliği biraz gölgeliyor. Yangının çıktığı yeri değil de dumanın biriktiği bacayı görüyor olabiliriz benzetmesi yapılabilir.
Anladım. Bu gerçekten önemli bir detaymış haritaları yorumlarken. Peki bu kadar hassas, bu kadar dolaylı bir sinyali yakalamak için kullanılan makineler. Onlar da herhalde epey gelişmiş olmalı. Bir fMRI tarayıcısının içinde ne var? Yani kalbinde neler yatıyor?
Evet, teknoloji harikası cihazlar bunlar. Temelde birkaç ana bileşeni var. En başta tabii ki çok güçlü bir ana mıknatıs geliyor. B0 diyoruz buna. Gücünü de Tesla, T ile ölçüyoruz.
Hep duyarız ya, 1.5 Tesla, 3 Tesla.
Aynen. Hastanelerde genelde 1.5T veya 3T cihazlar yaygın. Araştırma merkezlerinde ise 7T, hatta 9.4T, 11.7T gibi çok daha güçlü mıknatıslar kullanılabiliyor. Mıknatıs ne kadar güçlüyse temel MR sinyali de o kadar güçlü oluyor. Bu da daha net görüntü, daha iyi çözünürlük veya daha hızlı tarama anlamına geliyor.
Hep daha güçlüsü daha mı iyi o zaman?
Genellikle evet ama işin zorlukları da artıyor. Güçlü alan demek, T2 dediğimiz sinyal ömrünün kısalması demek, manyetik alanın homojenliğini sağlamak daha zorlaşıyor, radyofrekans dalgalarının dokuya homojen dağılması zorlaşıyor, bir de SAR dediğimiz vücudun ısınma limitleri daha çabuk devreye giriyor. Yani avantajları var ama teknik zorlukları da var.
Başka ne var mıknatıs dışında?
İkinci önemli parça radyofrekans, yani RF bobinleri. Bunlar hem vücuttaki protonları heyecanlandırmak için kısa radyo dalgası darbeleri gönderiyor, hem de protonlar eski hallerine dönerken yaydıkları o zayıf sinyalleri topluyor.
Başın etrafına taktığımız o kask gibi şeyler var ya, işte onlar çok kanallı RF alıcı bobinler.
Evet.
Sinyali daha verimli toplamayı sağlıyorlar. Üçüncüsü gradyan bobinleri. Bunlar çok kritik. Ana manyetik alana ek olarak çok hızlı bir şekilde değişen doğrusal manyetik alan eğimleri yaratıyorlar. İşte bu eğimler sayesinde sinyalin beynin tam olarak neresinden geldiğini kodlayabiliyoruz. Yani uzamsal bilgi elde ediyoruz.
O korkunç gürültü onlardan mı geliyor?
Tam olarak onlardan. O tıkırtılar, bızıltılar, çekiç sesleri gradyan bobinlerinin çok hızlı bir şekilde açılıp kapanmasından kaynaklanıyor. Manyetik alan içinde üzerinderinden akım geçince fiziksel olarak titreşiyorlar.
Anladım.
Son olarak da tabii tüm bu donanımı kontrol eden, belirli görüntüleme dizilimlerini, yani nabız sekanslarını çalıştıran gelişmiş bilgisayarlar ve yazılımlar var. fMRI için en popüler sekans hızından dolayı, demin de dediğimiz gibi EP. Ama sürekli yeni sekanslar da geliştiriliyor. Mesela SMS Multiband gibi. Daha da hızlı tarama yapmak için.
Ve tüm bu teknoloji aslında klinik ihtiyaçlardan mı besleniyor daha çok?
Büyük ölçüde evet. MR teknolojisinin ana itici gücü hastanelerdeki tanısal görüntüleme pazarı. Bu fMRI için hem iyi çünkü teknoloji yaygınlaşıyor ve ucuzluyor ama bazen de bir sınırlama olabiliyor çünkü araştırmaya özel, daha niş ihtiyaçlar belki biraz daha geri planda kalabiliyor.
Peki bu etkileyici teknolojiyle donanmış araştırmacılar pratikte nasıl deneyler yapıyorlar? Yani diyelim ki beynin hafızayla ilgili bölgelerini incelemek istiyoruz. fMRI'yi nasıl kullanıyoruz o zaman?
Çok çeşitli deney tasarımları var. Hangi soruyu sorduğunuza bağlı olarak değişiyor. En temel ve en eski tasarımlardan biri blok tasarım.
Blok mu?
Evet, katılımcıya belli bir süre, mesela 20 saniye boyunca bir görev yaptırılıyor. Örneğin ekranda beliren yüzlere bakması isteniyor. Sonra 20 saniye dinleniyor. Belki sadece ekrandaki bir artı işaretine bakıyor. Bu görev ve dinlenme blokları birkaç kez tekrarlanıyor. Bu tasarım, aktivasyon sinyalini arka plan gürültüsünden ayırmada oldukça güçlü. Özellikle sinyalin yavaş değişimlerini yakalamak için iyi.
Anladım, açma kapama gibi.
Aynen öyle. Bir diğer popüler tasarım olay ilişkili fMRI, yani event related. Burada bloklar halinde değil de çok daha kısa süreli olaylar tek tek inceleniyor. Mesela katılımcı bir düğmeye sadece belirli bir kelimeyi görünce basıyor. Biz o kelimeyi görme ve tanıma anındaki beyin aktivitesine bakıyoruz.
Daha anlık olaylar için yani.
Evet, beynin farklı türdeki olaylara verdiği tepkileri ayrı ayrı modelleyebilmek için olayların arasındaki zaman aralıkları genellikle rastgele değiştiriliyor. Buna jittering diyoruz.
Bu sayede bilişsel süreçlerin zamanlamasını daha hassas inceleyebiliyoruz.
Başka tasarımlar da var mı?
Var tabii. Son yıllarda özellikle beyni daha doğal, daha gerçek hayata yakın koşullarda incelemek için doğal uyaranlar dediğimiz yaklaşımlar popülerleşti. Katılımcılar tarayıcıda uzanırken film izliyorlar veya bir hikaye dinliyorlar.
Vay canına, film izlerken beyin aktivitesi.
Evet, bu tür verilerle beynin bilgiyi nasıl işlediği, farklı insanlar arasındaki benzerlikler ve farklılıklar araştırılıyor. Bir de tabii çok ilginç bir alan var. Dinlenme durumu fMRI. Resting State fMRI.
Dinlenme durumu mu? Yani hiçbir şey yapmıyor mu insanlar?
Aynen öyle. Katılımcıdan sadece rahatça uzanması, belirli bir noktaya bakması ve mümkünse hiçbir şey düşünmemesi isteniyor. Ama işin ilginç yanı şu, beyin hiçbir zaman gerçekten dinlenmiyor. Tamamen hareketsiz ve görevsiz durumda bile farklı beyin bölgeleri arasında kendiliğinden böyle yavaş, senkronize aktivite dalgalanmaları devam ediyor. 1990'ların ortalarında Bharat Biswal bunu ilk keşfettiğinde büyük bir sürpriz olmuştu.
Ne anlama geliyor peki bu dalgalanmalar?
İşte bu dalgalanmaların bölgeler arasındaki korelasyonuna bakarak beynin temel fonksiyonel ağlarını, yani hangi bölgelerin birbiriyle sürekli bir sohbet halinde olduğunu haritalayabiliyoruz. Buna fonksiyonel bağlantısallık analizi diyoruz. Beynin temel mimarisini anlamak için çok güçlü bir araç oldu bu.
İnanılmaz gerçekten ama bu kadar farklı deneyden acayip miktarda veri çıkıyordur herhalde. Tüm bu beyin görüntüleri, sinyal değişimleri, bunlardan anlamlı sonuçlar çıkarmak nasıl oluyor? Hatta bir ara şey vardı, ölü bir somon balığının beyninde aktivite bulundu gibi bir haber vardı sanki.
Evet, o meşhur hikaye. Veri analizi gerçekten de fMRI'nın en kritik, en zorlu ve en çok dikkat gerektiren aşaması. Dediğiniz gibi devasa miktarda veriyle uğraşıyoruz.
İlk adım ne oluyor peki?
Genellikle ön işleme adımları var. Bunlardan belki de en önemlisi hareket düzeltme. Siz tarayıcıda ne kadar hareketsiz durmaya çalışırsanız çalışın, nefes alıp verirken bile kafanız milimetrik olarak hareket eder. Bu küçük hareketler bile sinyali ciddi şekilde bozabilir. İşte matematiksel algoritmalarla bu hareketlerin etkisi mümkün olduğunca düzeltilmeye çalışılıyor. Başka ön işleme adımları da var tabii. Sinyaldeki gürültüyü azaltmak, farklı katılımcıların beyinlerini standart bir alana oturtmak gibi.
Sonra asıl analize geçiliyor.
Evet, sonra analiz aşaması. En yaygın kullanılan yaklaşımlardan biri genel doğrusal model, yani GLM. Burada kabaca şöyle bir şey yapılıyor. Deney tasarımına göre, mesela görev bloklarının ne zaman başlayıp bittiğine göre, beklenen bir BOLD sinyal modeli oluşturuluyor. Sonra beynin her bir küçük noktası, yani voxel için ölçülen gerçek sinyalin bu modele ne kadar uyduğuna bakılıyor.
İstatistiksel olarak anlamlı bir uyum gösteren vokseller aktif kabul ediliyor ve haritalarda renkli olarak gösteriliyor.
İşte o renkli lekeler buradan geliyor. Peki ya ölü somon?
Ha, işte o ölü somon vakası tam da bu noktada devreye giriyor. Çoklu karşılaştırma sorunu, Multiple Comparisons Problem. Beyinde on binlerce, yüz binlerce voksel var. Siz her bir voksel için ayrı ayrı istatistiksel test yaparsanız, sırf şans eseri bile bazı voksellerin anlamlı bir sonuç verme olasılığı artar.
Yani o kadar çok test yapınca tesadüfen tutmuş gibi görünenler oluyor.
Aynen öyle. Ölü somon deneyini yapan araştırmacılar da tam olarak bunu göstermek için yapmışlardı. Eğer bu çoklu karşılaştırma sorununu hesaba katacak uygun istatistiksel düzeltmeleri yapmazsanız, tamamen rastgele gürültüden bile anlamlı aktivasyonlar bulabilirsiniz. İşte ölü somonun beyninde görünen aktivite buydu.
Nasıl önleniyor peki bu?
Çok daha katı istatistiksel eşikler kullanılıyor. Mesela Bonferroni düzeltmesi var ama o genelde fazla katı bulunuyor. Daha yaygın olarak yanlış keşif oranı, False Discovery Rate, FDR kontrolü veya bulunan aktif bölgelerin sadece tek bir vokselden değil de belirli bir büyüklükteki bir kümeden oluşmasını gerektiren küme tabanlı düzeltmeler gibi yöntemler kullanılıyor. Bunlar şart.
Sadece aktif olan yerleri bulmanın ötesinde yöntemler de var mı?
Var, evet. Son yıllarda çok değişkenli desen analizi, Multivariable Pattern Analysis, MVPA ve makine öğrenmesi yöntemleri çok popülerleşti. Bunlar sadece hangi vokseller aktif diye sormak yerine birçok vokseldeki aktivasyonun oluşturduğu genel desene bakıyor.
Desen mi? Nasıl yani?
Mesela Hexby'in klasik bir çalışması var. Katılımcıların yüzleri mi yoksa evlere mi baktığını sadece beyin aktivasyon desenlerine bakarak oldukça yüksek bir doğrulukla tahmin edebildiler. Yani beyin aktivitesinden düşünceyi çözme, decoding gibi bir potansiyel taşıyor bu yöntemler. Artık sadece renkli lekelere değil, o lekelerin oluşturduğu daha karmaşık örüntülere bakıyoruz.
Bu da bambaşka bir kapı açıyor. Ama tabii gürültü sorunu hep var.
Maalesef. Tüm bu analizler, özellikle de kalp atışı, nefes alma gibi vücudun kendi fizyolojik süreçlerinden kaynaklanan gürültüyle başa çıkmak zorunda. Bu fizyolojik gürültü, sinyal gürültü oranı sınırlayan temel faktörlerden biri. Ne kadar iyi bir makine kullanırsanız kullanın, bu biyolojik gürültüyü tamamen yok etmek çok zor.
Anlıyorum. Yani hem sinyalin kendisi doğası gereği biraz dolaylı ve kısıtlı, hem de o devasa veriyi anlamlandırmak ciddi bir istatistiksel ustalık ve dikkat gerektiriyor.
Peki fMRI ile ilgili bilim dünyasında böyle süregelen başka tartışmalar, zorluklar var mı? Hani üzerinde hala düşünülen konular.
Olmaz mı? Tabii ki var. Her güçlü ve popüler teknoloji gibi fMRI de sürekli bir tartışma ve gelişim içinde. Sizin için belki birkaç önemli noktayı özetleyebiliriz. Birincisi, demin konuştuğumuz o boşaltan damar etkisi ve bunun aktivasyonun yerini belirlemedeki kesinliği meselesi. Özellikle çok hassas, milimetrik haritalama yapmaya çalıştığımızda bu hala önemli bir tartışma konusu. Acaba gördüğümüz şey tam olarak nöronların olduğu yer mi, yoksa biraz ötelenmiş bir sinyal mi?
İkincisi ne olabilir?
İkincisi, dinlenme durumu fMRI'si. O kendiliğinden oluşan yavaş dalgalanmaların biyolojik kaynağı tam olarak ne? Bunlar gerçekten anlamlı bir nöronal ağ iletişimini mi yansıtıyor, yoksa işin içinde bizim tam anlayamadığımız fizyolojik etkiler, kan akışı dinamikleri mi daha baskın? Bu hala çok aktif bir araştırma alanı. Farklı görüşler var.
Üçüncü bir nokta.
Üçüncüsü ve belki de en çok ses getirenlerden biri, tekrarlanabilirlik ve istatistiksel sağlamlık meselesi. Birkaç yıl önce Eklund ve arkadaşlarının yaptığı bir çalışma vardı. Bazı standart fMRI analiz yazılımlarındaki istatistiksel varsayımların beklenenden çok daha fazla sayıda yanlış pozitif sonuç üretebildiğini göstermişlerdi.
Yani aslında aktif olmayan yerleri aktif gibi gösterebildiğini mi?
Aynen öyle. Bu makale fMRI camiasında bayağı bir sarsıntı yarattı ve analiz yöntemlerimizi, kullandığımız istatistiksel kontrolleri ne kadar dikkatli seçmemiz ve doğrulamamız gerektiğini tekrar hatırlattı.
Bu önemli bir uyarı olmuş.
Kesinlikle. Bir de tabii fMRI bulgularının popüler basına yansıması ile ilgili sorunlar var. Bazen bulgular aşırı basitleştiriliyor veya yanlış yorumlanabiliyor. Mesela bir görev sırasında beynin belirli bir bölgesi aktifleştiği diye o bölgenin sadece o işten sorumlu aşk merkezi veya yalan merkezi gibi etiketlenmesi durumu var. Buna tersine çıkarım hatası, reverse inference diyoruz.
Yani o bölge başka işler de yapıyor olabilir.
Hem de çok. Beyin bölgeleri genellikle birden fazla fonksiyona katılır. Bir bölgenin aktif olması o anda yapılan işin sadece o bölgeyle sınırlı olduğu anlamına gelmez. Bu tür yorumlarda çok dikkatli olmak lazım. Hatta yalan tespiti gibi konularda fMRI'nin kullanımı da çok tartışmalı. Laboratuvarda belirli başarılar olsa da gerçek dünyada güvenilir bir yalan makinesi olarak kullanılması şu an için pek mümkün görünmüyor.
Anladım. Peki tüm bu tartışmalar, zorluklar ama aynı zamanda devam eden gelişmeler ışığında fMRI'nin geleceği için ne diyebiliriz? Nereye gidiyor bu teknoloji?
Alan sürekli hareket halinde. Donanım tarafında 7 Tesla ve üzeri, hatta 11 Tesla gibi ultra yüksek alanlı MR cihazları yaygınlaşıyor. Bunlar sayesinde çok daha detaylı, daha hassas görüntüler almak mümkün oluyor. Sinyal kalitesi artıyor.
Yazılım ve analiz tarafında?
Orada da yapay zeka ve makine öğrenmesi teknikleri giderek daha fazla kullanılıyor. Sadece aktivasyonun nerede olduğuna değil, aktivasyon desenlerinin ne anlama geldiğine odaklanılıyor. Beyindeki karmaşık bilgi temsillerini çözmeye yönelik çalışmalar hız kazanıyor.
Klinik uygulamalar ne durumda?
Klinik alanda en oturmuş kullanımı beyin cerrahisi öncesi planlamada. Ameliyatta zarar görmemesi gereken önemli bölgeleri, konuşma, hareket merkezleri gibi haritalamak için fMRI standart bir araç haline geldi. Tanı ve tedavi takibindeki rolü ise hala gelişiyor. Alzheimer, depresyon, şizofreni gibi hastalıkları daha iyi anlamak ve belki gelecekte tedaviye yanıtı izlemek için potansiyeli büyük ama henüz rutin kullanıma girmiş değil.
Yani hala araştırma aşamasında daha çok.
Tanı ve tedaviyi takibi için evet. Bir de bireysel farklılıkları anlama konusu var. Neden bazı insanlar belirli görevlerde daha başarılı? Beyinlerimiz neden ve nasıl farklı çalışıyor? fMRI bu sorulara cevap aramak için de önemli bir araç. Kısacası, Bandetti'nin de kitabında vurguladığı gibi fMRI dört ana ayak üzerinde duruyor. Teknoloji, metodoloji yani deney tasarımı ve analiz, yorumlama ve uygulamalar. Ve bu dört alanda sürekli gelişiyor, birbirini etkiliyor, dinamik, heyecan verici ve potansiyelinin tamamına henüz ulaşmadığımız bir alan diyebiliriz.
Gerçekten de beynimizin derinliklerine açılan müthiş, büyüleyici bir pencere fMRI. Ama bugün anladık ki bu pencereden görünen manzara öyle ilk bakışta göründüğü gibi değil. Dikkatli bir gözle, doğru bir perspektifle ve arkasındaki bilimi anlayarak yorumlamak gerekiyor. Temel fikir, yani aktiviteyi kan akışı üzerinden dolaylı yoldan izlemek basit gibi dursa da teknoloji, analiz ve yorumlama katmanları işi oldukça karmaşık hale getiriyor.
Çok doğru söylediniz ve belki de sizi, dinleyicilerimizi şu düşünceyle baş başa bırakabiliriz. Beynimiz, görünürde hiçbir şey yapmadığımız, sadece dinlendiğimiz o anlarda bile bu kadar organize, bu kadar dinamik ve karmaşık bir içsel ağ aktivitesi sergiliyorsa, bu durum biz bilinçli olarak dış dünyayla meşgul değilken bile zihnimizin ve bilincimizin arka planında aslında neler olup bittiği hakkında bize ne anlatıyor olabilir? Belki de bu sürekli devam eden içsel diyalog, bu durmak bilmeyen ağ aktivitesi, zihnimizin, bilincimizin temel varoluş biçimidir. Kim bilir? Dinlenme durumu çalışmaları bize bu yönde ipuçları veriyor gibi.
Üzerine uzun uzun düşünülecek harika bir soru gerçekten. Bu derin noktayla bugünkü fMRI incelememizi de burada noktalayalım.